Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. on birinci sınıfta videolarımıza başlıyoruz ve fizikte yanımızda Zafer Hoca var. Zafer Hocam, bizler bu sene neler öğreneceğiz? Buyurun.
Şimdi hocam öncelikle artık e, o şeyi ben arkadaşlara tavsiyem nedir? Artık böyle biraz daha T Y T, A Y T öğrencisi moduna girelim. Bu birinci ricamız bu.
Evet.
Çünkü artık on birinci sınıf olduk, büyüdük. Artık sınavımız yaklaşıyor. Yani böyle biraz e, telaşlandırmak gibi olmasın ama on birinci sınıfın özelliği nedir hocam? on dört sorumuz var A Y T'de.
Hı hı.
yedisi nereden geliyor? Bu sene öğreneceğimiz, bu sene göreceğimiz konulardan geliyor. Yani ben bu birazdan anlatacağım konuları iyi öğrenirsem bir, okul puanım yükselir.
Hı hı.
İkincisi de A Y T adına iyi bir temel oluşturmuş olurum.
Doğru.
on ikinci sınıfta benim işim ne var? Biraz daha rahatlaşmış olur, kolaylaşmış olur. İlk konumuz hocam vektörler.
Hı hı.
Vektörler konusunu çok iyi bileceğiz. Çünkü ilerleyen konularımızın hepsinin içerisinde hemen hemen vektörler konusu olacak. Daha sonra vektörlerin çok benzer, yani vektörlerden çok bir farkı olmayan bağlı hareket konusunu inceleyeceğiz. Bağlı hareket konusunda işte cisimlerin birbirine göre hızlarını ve nehirde ya da ırmakta hareket şeklinde de karşımıza çıkabilir. Bunu inceledikten sonra artık mekanik kısmı dediğimiz Newton'un hareket yasalarına geçeceğiz.
Hı hı.
İşte o F eşittir M A'ları falan filan, onları çok detaylı bir şekilde öğreneceğiz. Evet, bunları öğrendikten sonra gene bakın mekanik kısmından, yani hep hareket kısmından devam ediyoruz hocam. Hareket kısmı ile ilgili olan atışlarımızı inceleyeceğiz. İşte serbest düşme, limit hız meselesini, düşey doğrultuda atış ve yatay doğrultuda atış hareketini inceleyeceğiz. Eğik atış hareketini inceleyeceğiz. Çok zevkli konulardır hocam bunlar.
Hı hı.
Yani arkadaşlar e, korkmasınlar. Korkmalarına gerek yok. Çok temel ve zevkli konulardır gerçekten.
Benim e, lisedeyken sevdiğim konu elektrik, elektrostatik bu ve atışlardı.
Evet.
Çünkü basit mantıklarla işin içinden çıkabiliyoruz.
Çok basit mantıklar. Yani on bir zor mudur, kolay mıdır? Bence biraz daha e, kolay. Çünkü temel mantığını anladığımızda çok kolay ilerleyebiliyoruz, yapabiliyoruz.
Hı hı.
Bunları yaptıktan sonra işte atışlar gene hareket. E, hareket eden bir cismin nesi olur?
Bereketli olur.
Enerjisi olur. <laughs> Oo, enerjisi, enerjisi olur. Bu enerji konusuna geçeceğiz anlamına geliyor. İş ve enerjinin tanımını yapacağız. Daha sonra enerji korunumunu inceleyeceğiz ki bu sene enerji korunumundan bir sorumuz gelmiş oldu. Daha sonra itme momentum konusuna geçeceğiz. Yani burada hocam Newton'un hareket yasalarından sonra hepsi böyle birbirine benzer e, konular olduğunu söyleyebiliriz.
Hı hı.
Yani temel bir mantığı var ve onu kavradıktan sonra bu konuların hiçbirinde zorluk yaşamayacağız. İtme momentum konusunda itmenin tanımını, momentum tanımını vereceğiz. Korunumunu yapacağız ve hangi olayda korunumu olduğunu, yani çarpışmalar gibi olayları inceleyeceğiz. Daha sonra tork konumuza geçeceğiz. İşte kuvvetin döndürme etkisi şeklinde tanımımızı, tanımımızı yapıp devam edeceğiz. Daha sonra denge konumuzu inceleyeceğiz. Tork ve denge zaten tek bir konu gibi de düşünülebilir aslında.
Hı hı.
Dolayısıyla Zevkli olmaya devam ediyor. Ondan sonra arkadaşlar bu tork, denge, ağırlık merkezi, kütle merkezi ve basit makineler. Bunların hepsi dediğim gibi birbirine benzeyen konular. Birisini anladığımızda devamını çok rahatlıkla getirebileceğiz. O yüzden ne yapıyoruz hocam? Dikkatli dinliyoruz.
Hı hı.
Notlarımızı alıyoruz. Sorularımızı çözüyoruz. Ağırlık merkezi, kütle merkezini inceleyeceğiz. Basit makineleri inceleyeceğiz. Daha sonra neye geldik? Artık buralar biraz daha şey, konu biraz daha mekanikten neye kaydı?
Hı hı.
Elektromanyetizma meselesine kaymış oldu.
Hı hı.
Elektriksel kuvvet, elektrik alanı bu sefer artık detaylıca inceleyeceğiz.
Hı hı.
dokuzuncu sınıfın sonunda nasıl incelemiştik? Biraz daha yüzeysel incelemiştik.
Basit, evet.
Şimdi artık daha detaylı incelemiş olacağız. Daha sonra gene onuncu sınıfta incelediğimiz manyetizma konusunun ne varsa inceleyeceğiz arkadaşlar. Ne kadar detayı varsa hepsini inceleyeceğiz.
Hı hı.
Ancak dediğim gibi bunların hepsi gerçekten çok zevkli konulardır. Yani ben anlatırken, e, sorularını çözerken çok keyif aldığım bir konudur. Arkadaşlarım da öyle olacağını düşünüyorum, umuyorum. Daha sonra zaten on bir on ikinci maddeler birbirinin e, çok iç içe diyebiliriz.
Hı hı.
Daha sonra alternatif akım ve transformatörleri yapıp ne yapmış oluyoruz? A Y T'de yedi soruyu yapabilecek hale gelmiş oluyoruz.
Gelmiş oluyoruz. Yarısını hallettik. Bu arada bu konu başlık sayısı çok fazla.
Evet.
Ancak baktığımızda birbirine yakın üniteler olduğunu görüyoruz.
Evet, evet, çok benzer olduğu için tabii birbirini destekleyen ünite olduğu için başlık sayısı bizi korkutmasın.
Destekleyen üniteler.
Ee, zaten hep benzer şeyler.
iki üç başlıkta bile düşünülebilir.
Evet, evet.
Peki sevgili arkadaşlar, videolar yüklenmeye başlanacak. Bu yüzden hemen abone olup bildirimlerinizi açın. İlk videoda görüşmek üzere.